Arkadaşlar merhaba. Yağmurlu bir Nepal gününden selamlar sizlere. Nepal Katmandu'daki dördüncü günüm bugün. Şu anda nereye gidiyorum? Boudhanath denen bir bölge var. Orada neler var? Alışveriş yapabileceğiniz dükkanlar, kahve veya işte yemek yiyebileceğiniz restoranlar mevcut. Yağmurun da yağdığı iyi oldu bu arada. Çünkü yerler her taraf toz toprak. Nefes almak biraz mümkün olmuyor. Tozdan daha doğrusu nefes alıyorsunuz ama e, nefesinize yapışıyor topraklar. Yağmuru da çok seviyorum ya. Valla yağmur şiddetini çok arttırdığı için e, biraz sığınmak zorunda kaldık. İşte bakın yağmurda şöyle göstereyim size.
O Hakan.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur.
I'm your rhythm tonight. I know you want it. You can do it if you try.
Namaste.
Bu kadın için olmaz mı?
Olabilir.
Güzel değil mi?
How much is this one?
Bak. Üç bin.
Three, three, three hundred. Yeah. üç bin e, rupi dedi.
Hmm. Ne kadar yapıyor Hakan? Balkon.
Şimdi İngilizce pek bilmiyor şey de.
Bence de.
Para göstererek bize yardımcı olacak.
And two, two.
Two. Two hundred.
Two. Three.
Three.
Hmm.
üç bin, three, three thousand rupi. üç bin rupi. Tamam. Thank you. Ne sorsak üç bin diyor. Evet. Bak gösterecek sana.
Hmm. Ha? Ha, ortasına bundan takacağız.
Ha, bu şekilde oluyor herhalde.
Aa, bu güzel.
Aa, süper. Tamam. Şimdi <laughs> oldu. Heh, bak kenarına demiştik zaten.
Bulunduğumuz mağaza Tibetlilere ait bir yermiş. Ee, arkadaşım bir çanta alacak Fatoş.
कस्तो राम्रो देखेको है?
Ee, şu bin rupi dediler şuna. Yani şuna, hayır şu.
Şunu.
Yaklaşık kırk lira yapıyor Türk parasıyla ve oldukça
एघार हजार
एघार हजार पाँच सय।
güzel bir çanta.
एघार हजार पाँच सय है?
हजुर।
कस्तो महँगो।
Bakın şöyle arkasına göstereyim.
अस्ति तेह्र चौधमा भेट्यो।
अनि यो सबै हातले बनाउँछ कि केले गर्छ?
हातले बनाउँछ। त्यो पहिले त हातले बनाउँछ होइन, अहिले मेसिनले बनाउँछ।
Bunlar da şeye bakıyorlar. Ee, ayakkabı bakıyorlar. Bunlar da Tibetli ama Nepal'de yaşıyorlar. Burası da Tibet kaseleri satan bir yer. Bunları belki duymuşsunuzdur. Aynı zamanda meditasyonda iyileştirici e, sesler olarak da kullanıyorlar. Fiyatlarını soracağız bize şimdi. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama.
We have different color also. Inside more.
How much? Small one?
This one, one thousand two hundred.
Aha. one thousand two hundred. E, bin iki yüz rupi diyor. Biz onu bin rupiden aldık.
beş yüz oldu.
Tabii daha düşüğünden de alabiliriz. beş yüzden alabiliriz. Tabii bu şimdi biraz turist modunda olduğumuz için fazla söyledi. Evet, yağmur yine çok fazla başladı. Islanıyoruz. Şimdi Himalayan Java Cafe diye bir kafe diye bir yer var. Orayı keşfettik. Oraya gidiyoruz.
Ha, karşımıza geldi.
Aha, az kaldı zaten. Neredeydi bizim kafe ya?
Burası.
Neresi?
Şu pasaj.
Ha, bu pasaj. Ha gel, burada da zaten para bozduracağız, gel. Evet, bozdurdum. Aha işte bak. Paralara bakın. Bir dünya para ama hiçbir şey yaramıyor. beş bin rupi <laughs> elli dolar bozdurdum yani, beş bin rupi falan yaptı. İşte bir ay buradayım. Bakalım ne yapacağım ben de bilmiyorum. <laughs> Adamlar da bana bakıyor yazık ne yapıyor diye. Hello, namaste. Namaste burada sihirli sözcük. Ya ön tarafa otursak ya.
Sigara içemiyorum.
Ön tarafa. E burası da buz gibi zaten.
Otururum da.
Sigara içmek için buraya gelirsin, olmaz mı?
Olur.
Ya hem burası hem soğuk hem şey.
Kahvemle. Daha içemem ama.
Hani oranın manzarası daha güzel diye ben şey yaptım. Burası beş para etmez ya.
Evet.
Yani diğer tarafın manzarası daha güzel ama şimdi Fatoş sigara içtiği için mecburen buraya oturuyoruz. Sigara işte bakın çok kötü bir şey arkadaşlar. İçmeyin. Sigara içmek insanı öldürüyor ve kötü yerlere oturmanıza sebep oluyor. Bak buna inanın.
Buraya geldiğinizde kahve siparişi verirken veya yemek siparişi verirken mutlaka şekerli mi şekersiz mi, acılı mı acısız mı gibi seçenekleri söyleyin. Yoksa onlar kendi kafalarına göre hazırlayıp size getiriyorlar. Sonrasında benim dün yaşadığım gibi bol acılı bir yemek <laughs> yemek zorunda kalabilirsiniz. Sonrasında aç kalabilirsiniz ve paranız da boşa gider. Bunu da ben size bir hatırlatma olarak yapmış bulunayım. Şimdi kahvemizi içtik, dışarı çıktık. Biraz alışveriş yapacağız. Ben öncelikle bir kolye bakacağım. Böyle turuncu renkli, biraz uzun bir kolye.
I'm your rhythm tonight. I know you want it. You can do it if you try.
Evet. Oh, nereye bastık? <laughs> İçeri düştük. Ayağımı çarptım girerken.
Şunlara baksana bir. Bunlar hep el emeği, biliyorsun değil mi?
Evet, el emeği onlar. How much?
four hundred fifty.
four hundred fifty. dört bin beş yüz.
O neden öyle, bu ne?
Çok para diyorlar ya.
Oo, viel.
Why not expensive?
four hundred fifty.
Yes, four hundred. Ha sorry, dört yüz elli rupi diyor. Ay Allah ya.
Evet. Ya Hakan.
Tamam, okey okey. <laughs> I'm sorry.
This bone, this bone, this bone, all also bone.
Ha?
This crystal glass,
Bu görmüş olduklarınız hepsi kemik.
Güzel.
stone,
Bak ne diyor? Kristal glass diyor.
Kristal, ha, kristal taş.
stone, crystal,
Kristal taş. Taş nereden çıktı?
sandalwood.
Sandal ağacı. Bak o da.
Hadi be.
This and this.
Ha.
So look this.
Kokla diyor, bir bak diyor.
Smell.
Evet, ağaç kokuyor.
This lotus.
Hmm.
Lotus.
Yes.
Ha, lotusmuş bu.
Lotus. Çıkalım mı? Bakacağım da. Hmm.
Altın, altın diyor.
Hangisi? This is gold?
Yeah, gold.
Aa.
It's like gold polish.
fourteen karat?
Gold polish, you know.
Gold, all gold was original gold polish.
Only paint.
Ha, gold polish.
Ne demek?
Ha, okay, okay.
Altın kaplama.
Altın kaplama, ha, aynen.
Ama altın değil.
Ya tabii canım, altın kaplama altın değil. Okay, bye bye.